Nesine 2. Lig Kırmızı Grup'ta ligde kalma mücadelesi veren Belediye Derince Spor evinde oynadığı maçta Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü ile 1-1 berabere kalarak hafta içi mesaisini 1 puanla kapattı. Belediye Derince Spor doğal çim sahada oynanan maçı Sinan Özcan, Kenan Özcan ve Giray Kara hakem üçlüsü yönetti. Belediye Derince Spor maça Volkan Mert Korkmaz, Mustafa Karaman, Haşim Arda Sarman, İlker Akar, Deniz Alp Özdemir, Ümitcan Ekşi, Sercan Demirkıran, Anıl Emre Yılmaz, Onur Taha Takır, Berat Kartal ve Batuhan Altıntaş 11 ile başladı. Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü ise maça Oğuz Çalışkan, Abdullah Çelik, Hakan Cinemre, İsmail Tarım, Emre Yakut, Atalay Yıldırım, Yusuf Onur Arıkan, Burak Turan, Alperen Pak, Faruk Ermeç ve Caner Hüseyin Bağ 11 ile başladı. Yoğun kar yağışı altında oynanan maça iki takım da atak bir futbol ile başladı. Maçın 32. dakikasında gelişen Arnavutköy Belediyesi Futbol Spor Kulübü atağında Atalay Yıldırım topu kafa ile Belediye Derince Spor ağlarına göndererek takımını 1-0 öne geçirdi. Maçın 35. dakikasında gelişen Belediye Derince Spor atağında Hakan Cinebre ceza sahası içerisinde topu eliyle kesince maçın orta hakemi Sinan Özcan penaltı noktasını gösterdi. Penaltı atışını kullanan Batuhan Altıntaş topu ağlara göndererek skoru 1-1 yaptı. İlk yarının kalan dakikalarında iki takımın çabası başka gol getirmedi ve maçın ilk yarısı 1-1 sona erdi. Karşılıklı ataklar şeklinde geçen maçın ikinci yarısında da iki takım skoru değiştirecek golü bulamadı ve maç ilk yarıda atılan karşılıklı goller ile 1-1 sona erdi. Maçtan 1 puan ile ayrılan Belediye Derince Spor ligin 22. haftasını 18 puanla 14. sırada tamamladı.